Programımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Yurdumuzu dünyanın en mağrur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız.
Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyet'in daha ilk yıllarında tarih kurumunu kuruyor. Geleceğin dünyası şehirler dünyası olacak. Ve orada kimliğini koruyamamış şehirlerin varlıklarını sürdürmesi mümkün değil. Kimliğini koruyabilenler varlığını sürdürecekler. Tam da bu noktada o şehrin tarihsel değerlerini, birikimini koruması gerekiyor. Şehrin kimliği dediğiniz zaman birçok unsuru var mutlaka. Yani mimarisi, ekolojisi, hatta bireyleri, yani o bireylerin kültürel anlamda yüzlerce, binlerce yıl boyunca birbirlerine aktararak var ettikleri ve sürdürdükleri yaşam deneyimleri. İzmir için çok kıymetli bir şey yapıyorsunuz. Onun için İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak biz gene uzun yıllardır İzmir'deki tüm arkeolojik kazılara bakanlıktan da fazla destek veriyoruz. Onlara sahip çıkmamız lazım.
Tarihe Saygı Yerel Koruma Ödülleri adı gibi saygın bir organizasyon. Böyle bir konuyu önemsemesi, ödül komitesinin değişik disiplinlerden ödül komitesinin son derece ayrıntılı bir biçimde şartname hazırlaması, önerilerde bulunması ve bu şartnameleri değişen yıllara, değişen anlayışa göre güncellemesi de kuşkusuz bu organizasyonda, bu organizasyonun jürisinde yer alan Uzmanları, değerli uzmanları da işini kolaylaştırıyor diyebiliriz. Hatta ülkenin tüm diğer illerine de örnek olabilir. Bu benim için çok büyük, yani çok değerli bir, heyecan verici bir çalışmaydı. Bu coğrafyayı ve bu kültürel zenginliği tanıyarak, dolaşarak İzmir'de ilçeleriyle birlikte tanımak, orada gezinmek ve orada düşünmek, o insanlarla tanışmak son derece de değerliydi.
Hanım da çok benzer tarihi paylaştığı bu konutu alıyor ve tescillenmesini sağlıyor. O kadar güzel bakıyor ki aile yadigarlarıyla birlikte evin özgün dokusuna sahip çıkıyor ve bulunduğu sokağa da bu şekilde canlılık katıyor. Çok teşekkür ediyoruz kendisine, alkışlıyoruz değerli çabalarından ötürü. Sayın kıymetli çabanız için değerli Paya ailesine bizler de çok teşekkür ediyoruz. Evinin yaşamasını arzu ediyor ve yaşatabilmek için direnç gösteriyor. Çok teşekkür ediyoruz bu güzel kıymetli emekleriniz için. O güzel, bu güzel sanatla, bu güzel zanaatla hem kendi yaşamını kendi ayakları üzerinde sürdürüyor, hem çocuklarını hayata kazandırıyor. Sayın Hatice Çakıroğlu'yla buluşuyor hemen sahne yanında. Bu değerli emek, bu güzel kadın emeği, kendi ayakları üzerinde durabilmenin başarısı, çocuklarını bir başına büyütebilmek. Basmanesinde o zamanlar garın etrafı saz ustalarıyla dolu. İşte böylece sazla, sanatıyla tanışıyor Sayın Feridun Emre. 37 Menemen doğumlu. 79 senedir tenekecilik yapıyor ve 7 yaşından beri bu mesleği yaşatmaya devam ediyor. Süleyman Usta ileri yaşına rağmen birbirinden farklı alet üretimine katkı sağlıyor değerli tenekelerinde. Babası da demirci, o da babasından öğrenmiş bu güzel mesleği. 60 yıldır sürdürüyor bu değerli zanaati. Çiftçilikle ilgili özelliği alkışlıyoruz bizler de. Değerli proje müelliflerimiz, laflar ve uygulamaya çalışırdım diyor. İşte bu çaba onu bugün bu ödülle buluşturuyor. Çok tebrik ediyoruz, çok teşekkür ediyoruz sizlere de. Ustası için onu selamlar ve ellerinden öperim der. İşte ustaya saygı, işte emeğe saygı. Mekanın hafızası, hafızanın mekanı Sümerbank Bergama Tekstil Fabrikası. Evet, Sarı Denizaltı Sanat İnisiyatifi'nin kurucuları Sayın Günseli Baki ve Sayın Yücel Tuncay'ı tebrik ediyoruz. Menay zeytin işliği, zeytinin ve üzümün işlenmesi ve Urla ekonomisindeki yeri anlatılıyor bu güzel romanda. Urla Öteki Kıyı Sayın Çakmak ödülünü iletiyor Sayın Özengin'e. Arkadaşlarım hazırlanıyorlar çünkü 97 yaşında bu kitaba emek veren Sayın Albert Konstantin'in New York'tan bizlere bir mesajı var. Sayın Selim ve Sarit Bonfil'i tebrik ediyoruz değerli emekleri için.
Hatırlarımızı İzmirlilere paylaştırdığım için çok mutluyum.
Yerel koruma ödüllerimizi de almaya hak kazanan jüri özel... Evet, Tevfik Fikret İlköğretim Okulu öğrencilerimizi ve değerli eğitmenlerini de alkışlayarak sahnemizden uğurluyoruz. Teşekkür ediyoruz efendim. Ediyoruz.
Eğitmenlerimiz ve öğrencilerimiz için. Okulları sıvıyorlar ve bu güzel şehir rehberi müzesini hayata geçiriyorlar. Evet, UKEP okullarına adım adım Efes Antik Kenti projesi için alkışlıyoruz. Pages uygulamasını kullanarak İzmir'in bazı tarihi hanlarını tanıtan broşürler hazırlıyorlar. Onların geçmişten günümüze yansıttıkları bu güzel proje araştırıp öğrendiler ve arkadaşlarıyla paylaştılar. Bu kıymetli proje için Fen Lisesi'ni kutluyoruz. Ediyoruz. Evet, bugün bizlerle birlikte olup bu güzel, bu kıymetli anları paylaştığınız için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz.